Sanat Kritik sunar. Klein diye diye. Editör Göver Kazancıoğlu'nun katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Adile Uyar anlatıyor. Yalnızlık duygusu ve yaratıcılık. Adile Uyar, Melanie Klein'ın Yalnızlık Duygusu Üzerine makalesiyle yaşamı arasında köprüler kurarak yaratıcılık ve yazarlık duygusunun bağlarının izini sürüyor.
Merhaba, size Melanie Klein'ın vefatından sonra yayınlanan bir makalesinden bahsedeceğim. Yalnızlık Duygusu Üzerine isimli makalesi, hayatının son döneminde üstünde çalıştığı 3 makaleden biridir. Klein, insanlık durumunun bir parçası olarak gördüğü içsel yalnızlık duygusunun kaynağını araştırmak ister. Dış koşullardan bağımsız oluşuna vurgu yaptığı bu duygunun, yani sevgi görürken ve arkadaşlar arasındayken bile yalnız hissetme duygusunun kökenlerini inceler. Ulaşılamaz, mükemmel bir içsel duruma her yerde duyulan özlemin içsel yalnızlık hissine yol açtığını ileri sürer. Klein erken dönemde anne ile tatmin edici ilişkinin annenin ve çocuğun bilinç dışları arasında yakın temas anlamına geldiğini dile getirir. Bu, tam anlaşılma deneyiminin temelini oluşturur ve esasen söz öncesi dönemle bağlantılıdır. İlerleyen yaşamda düşünce ve duyguların uygun kişiye ifade edilmesinden ne kadar memnun olunursa olunsun, kelimeler olmadan anlaşılmaya, yani anneyle en erken ilişkideki anlaşılmaya duyulan tatmin edilmemiş özlem her zaman kalır. Bu özlem yalnızlık duygusuna sebep olur ve telafi edilemez kaybın depresif duygusundan kaynaklanır. Makalesini yazdığı dönemlerde Klein'in kendisi de depresiftir ve epey yalnız hissetmektedir. Çevresinde kendisini seven arkadaşları olmasına rağmen. Anemiye yol açacak kadar yoğun bir kanaması vardır. Ancak doktoru dahil kimseye durumundan bahsetmemiştir.
Yoğun yorgunluğunun yaşlılığından zannedilmesi bu yüzdendir. Yaz tatiline çıkmış ancak kötüleşince geri getirilip kolon kanseri sebebiyle ameliyat edilmesi gerekmiştir. Ameliyatı iyi geçmiş ancak nekaat döneminde gece hemşiresinin evinde kalmasını istememiş, ihtiyacı olmadığı konusunda ısrarcı olmuştur. Ne yazık ki gece konfüze haldeyken düşmüş ve henüz tam iyileşmemiş yarasındaki dikişleri patlamıştır ve 28 Eylül 1960 günü vefat etmiştir. 18 yaşındayken babasının, 20 yaşındayken ağabeyinin vefatıyla çok arzuladığı tıp hayallerinden vazgeçen Melanie, 21 yaşında evlenmişti. 30 yaşına geldiğinde ise iyi gitmeyen evliliği ve depresyonlarıyla boğuşmaktaydı. Mutsuz evliliğinde iki de çocuğu olmuştu. Depresyonundan iyileşme arayışı onu psikanalize ulaştırdı. Hakkında neredeyse hiçbir şey bilmeden başladığı bu sürece hayranlık duydu. Keskin ve hevesli zekası sayesinde psikanalizin kuramsal yönünü ise Freud'un Düşlerin Yorumu kitabını okuyarak adım attı. Kendi depresyonuna çare olması için başvurduğu psikanaliz, doktor olamasa da ona dünyanın önde gelen psikanalistlerinden biri olma konumunu sağlayacaktı. Başka bir deyişle, üretken olmayan depresif bir yaşamdan, psikanalizin itibarı yüksek öncülerinden biri olarak kurama ve uygulamaya pek çok da yenilik getirecekti. Ancak depresyonu peşini bırakmıyordu. İlk analizinden 2 yıl sonra 1914 yılında Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından bir ay önce oğlu Erik doğdu. Erik'in doğumundan 4 ay sonra annesi vefat etti ve depresyonu daha da ağırlaştı. Tedavi arayışı devam ederken 5 yaşına gelen oğlunu belirli süre gözlemledi, analitik bir çalışma yaptı ve çocuk psikanalisti olmasını sağlayan raporunu da sundu. Esasen kendisi için başvurduğu psikanalize, oğlunun iç dünyasını anlamak için çekildiğini son yıllarında yazdığı otobiyografisinde dile getirdi. Çare arayışındaydı. Kendisine ve oğluna dair derinlemesine anlama ihtiyacı, gözlem yeteneği ve düşünme becerisi sayesinde çocuk psikanalizinin temellerini attı. 1921 yılında Karl Abraham'la ikinci analizine başladı. Ancak Abraham'ın erken vefatıyla analizi aniden ve tamamlanamadan sonlandı.
Sonrasında en derin anksiyetelerini ve savunmalarını kendi kendine analiz etmeye devam etti. Hatta ömrü boyunca kendi kendine analiz etmeye devam etti demek oldukça uygun düşecektir. Makalelerinde de ömrü boyunca paranoid, şizoid ve depresif anksiyeteler gibi insanın erken dönem anksiyetelerini derinlemesine incelemiştir. Analitik kuramdaki keşif ve yaratıcı katkılarına bu açıdan da bakabiliriz. Yalnızlık duygusu üzerinde makalesinde de gördüğümüz gibi. Biraz önce bahsettiğim en erken anksiyeteler, egonun entegrasyonu ve erken dönemde anne-bebek ilişkisinde anlaşılmanın önemi bu makalenin belli başlı temalarıdır. Makalede geçen çocuğun annesi tarafından anlaşılmasının önemine Klein açısından bakacak olursak, son yıllarında kaleme aldığı otobiyografisinin de kendi çocukluğunda annesi tarafından anlaşılıp anlaşılamamasına dair hatıraları, hisleri ve düşünceleriyle sonlanması dikkat çekicidir. Klein, çocukluğunda annesi tarafından anlaşıldığından bahsederken kelimenin tam manasıyla anlamasından bahsetmediğini özellikle belirtir. Babasına kıyasla annesinin bir şekilde daha canlı, anlayan bir ebeveyn olduğunu, sonuçta tüm ihtiyaçlarının annesi tarafından karşılandığını dile getirir. Kastettiği şey daha çok gene babasına kıyasla annesinin kendini adayan bir ebeveyn olmasıdır. Sanata, derslere, güzel olan her şeye büyük ilgisi olan bir annesi vardır. Annesi birer yıl arayla 3 doğum yaptıktan 4 yıl sonra Melanie'yi doğurmuştur. Melanie beklenmeyen bir bebektir. Ayrıca kendisinden büyük ablaları ve ağabeyinin aksine annesi tarafından emzirilmemiş, emzirmesi için süt anneye verilmiştir. Annesinin hamileliği dahil en erken bebekliğindeki yaşadıkları belki de Melanie Klein'ın hayatının son döneminde yalnızlık duygusu üzerine derinlemesine ve yaratıcı bir çalışmaya neden giriştiği konusunda bize bir fikir verir.